Arkadaşlar merhaba. E-Data Teknoloji'nin bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesi şu an için sıkıntı yok arkadaşlar, yeterli. Nette borçlu değil arkadaşlar, fazlalığı var yüz on beş milyon kadar. Nakit akışları normal. Herhangi bir yatırım da yok. E, stoklar da yüzde yirmi iki nokta otuz üç oranında artmış. Yani etkinliklerde e, olumsuz bir taraf gözükmüyor. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Çeyreksel bakıyoruz. Her şeye çeyreksel bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Bir de bir yıl önce kendisiyle aynı çeyreğe bakıyoruz arkadaşlar. Mevsimsellikten dolayı. Ee, sevgili arkadaşlar, hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl hasılat artışı daha doğrusu bir önceki çeyreğe göre yüzde elli üç nokta elli dokuz oranda artarken şu anda elli bir nokta doksan dokuz artmış. Bir önceki çeyrek eksiymiş zaten. Dolayısıyla bu geçen senekiyle paralel ama bir öncekinden iyi olmuş arkadaşlar. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene bu dokuz sıfır dokuzmuş. Şu anda da dokuz yirmi beş. Bir önceki çeyrek altı altmış yediymiş. Burada da arkadaşlar geçen senekiyle aynı, bir öncekinden olumlu olmuş arkadaşlar. Her sattığı maldan, yüz liralık maldan ne kadar net kar üretmiş? Geçen sene yirmi yedi doksan dörtmüş. Şu anda yirmi dokuz kırk bir. Bir önceki çeyrekte dokuz yetmiş yediymiş. Bu geçen senekinden hafif olumlu ama bir önceki çeyrekten ciddi oranda olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak kısmına arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl yüzde elli sekiz nokta otuz beş oranında hasılat yaparken şu anda altmış beş nokta seksen iki yapmış. Bir önceki çeyrek kırk dört nokta on birmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten hafif olumlu olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene beş otuzmuş. Şu anda altı sıfır dokuz. Bir önceki çeyrek iki doksan dörtmüş. Bu geçen senekinden hafif olumlu. Bir önceki çeyrekten de olumlu olmuş. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar üretmiş arkadaşlar? Geçen sene on altı otuzmuş, şu anda on dokuz otuz altı. Bir önceki çeyrekte dört otuz birmiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş.
Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Geçen sene on altı kırk ikiymiş. Şu anda on yedi elli yedi. Bir önceki çeyrek e, bir seksen yediymiş. Bu da hem geçen senekinden hem de bir öncekinden olumlu olmuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. iki bin yirmi ikiye dokuzda yüzde üç yüz kırk bir büyümüş. Sonra iki yüze düşmüş. Sonra elliye düşmüş ve ellide park etmiş arkadaşlar. Tabii e, burada yine halka arz olduğu için arkadaşlar işte kasaya para giriyor. Tabii finansman maliyeti şu bu falan olmayınca biraz da fazladan para kalınca onu da kur korumalı yatırsan zaten böyle bir gelir elde edersin. Böyle coşmuş ama sonradan her şey rutine oturunca e, gerçek kimliğini göstermiş yani. İşin doğrusu bu. Fiyat hareketimiz olmuş yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en dip noktası dört yirmi dörtmüş. Tabii o, o tarihte burada yoktu arkadaşlar. Bir de o tarihteki fiyatlar da zaten yeni çıkan hisse tavan tavan gidiyordu. Bu fiyat da doğru değil ama olsun, ben alışmışım bunu söylemeye. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde beş yüz dedi, fiyat gitmemiş. İşte ne gitmediği halka arz fiyatının sağlıklı olmaması. Esnektir, köstektir. Tabii bölündüğü için siz burada dört yirmi dört görüyorsunuz ama daha yüksekten halka arz oldu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Halka açıklık oranı yirmi dokuz, beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri iki yetmiş beş, şu anda e, dört on dörtte yaklaşık bir buçuk işte bir nokta altı katı falan. Yani hesaplayın. F K on bir nokta on, e, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de on iki yirmi iki olmuş. Şimdi arkadaşlar defter değerimiz iki kırk bir. Bu on liraya ne kadar sürede gider? yüzde elli bir seksen dört büyümeyle üç nokta kırk iki ay. Yani kırk bir ay sonraki bu şekilde devam ederse öz kaynağını, ulaşılacak öz kaynağı sen şimdiden e, bu parayı vermiş oluyorsun. Verirsin vermesin bizi ilgilendirmez. Biz sadece matematiksel bir çalışma yaptık arkadaşlar. Bir de alternatif getiriyle ölçelim. iki kırk birin yüzde elli bir nokta seksen dört yıllık büyümeyle çoğaltırsak bir lira yirmi beş kuruş öz kaynağına ortak olarak şirketin karımız olacak. on sıfır altıyı yüzde kırktan faizi yatırsan dört lira. Yine herhangi bir duran varlık alırsan üç doksan altı kazancın olacak. Dolayısıyla şirket şu anki performansıyla faizin ve enflasyonun çok çok gerisinde kalmış arkadaşlar. Dolayısıyla hani etkinliklerde bir bozulma yok. Çeyreksel bazda hafif düzelmeler var ama bunlar yetmez arkadaşlar. Alternatif getiri yenmemiş. Dolayısıyla alternatif getiri yenmesi lazım. Yani alternatif getiriyi yenemezse o zaman ne diye biz hisseye giriyoruz ki? Hisseye gireceğim bir yirmi beş kazanacağım on lira verip, değil mi? on lira da versen bir milyon da versen kazanacağı işte bu bir yirmi beş. Bu değişmez çünkü defter değerinin e, öz kaynaklar yüzde elli bir seksen dört büyüdüğüne göre bu fiyatla alakalı bir şey değil arkadaşlar. Sen ne verirsen ver. Ama on elli dördü sen faize yatırırsan bundan daha karlı olursun. Dolayısıyla bu doğru bir yatırım kararı olmaz. Bunun Düzelmesi lazım. Ya eskisi gibi büyümelerin göre yüzde iki yüz, yüzde üç yüz olması lazım ki, değil mi? Alternatif getiriyi silkelesin atsın. Veyahut da faiz ve enflasyon düşecek. Faiz ve enflasyon düştüğü için şu gördüğünüz on sıfır dördün getirisi düşecek şirketin altına ki cazip hale gelsin. Ki bu da mümkün değil arkadaşlar. Enflasyon eğilimi yukarı doğru, ee, değil mi? Biz de hepimiz de biliyoruz. Peki üçüncü yol, üçüncü yolda bu fiyat düşecek. Öyle düşecek ki şu faiz ve enflasyona yatırdığımız para şirketin getirisinin altına düşecek. Değil mi? Yani bizim kazanacağımız fiyattan dolayı kazanacağımız e, faiz ve enflasyon tutarını bunun altına verilmesi lazım. İşte arkadaşlar bütün sır burada, bütün mesele burada. Siz gelecekte ne olacağını bekliyorsunuz. Gelecekte şirketin öz kaynak büyümesi, faiz, enflasyon size doğru bir yatırım e, kararı verdirecek. Yani ne zaman hangi hisseyi ya da ne zaman e, parayı nereye yatıracağınızı, faize mi, borsaya mı, değil mi? Ya da herhangi bir varlık mı alacaksınız? İşte bütün düğüm burada arkadaşlar. Buna bakarak şunu söyleyebilirim. Dağ fare doğurmuş. Maalesef olmamış abi, olmamış. Yani işin doğrusu olmamış. Neredeyse faizin, değil mi? beşte kaçı kadar? Yani beşte e, ikisi kadar falan bir e, fark atmış. Dolayısıyla ne diyoruz? Olumlu gelişmeler olsa da maalesef olmamış. Alternatif getiriyi yenmemiş. Dolayısıyla düzelmesi lazım. Düzelene kadar e, biz de paramızı farklı yerlere park etmeliyiz diye düşünüyorum. Ama siz ya gelecekte bu yazılım yapıyor işte uzaya gidecek ilk füzenin yazılımını yapacak. Efendime söyleyeyim e, işte ne bileyim bir teknoloji şirketidir, zart yapacak, zurt yapacak, buna hikaye yazarsın. O da senin bileceğin iş kardeş. Yani biz somut şeyi gösteriyoruz. Somut olmamış diyor. Somut ortada bir şey var. Olmamış, olmamış. Yani bu kadar. Olmamış, bitti. E ben şöyle yaparım böyle yaparım. Ya sen bilirsin abi, biz zaten fiyatla ilgilenmiyoruz. Biz gitmez demiyoruz ki. Ben hiçbir zaman fiyat buradan buraya gitmez demem ki. Fiyat burada on liradan birisi yüz liraya götürebilir. Veya birisi efendime söyleyeyim morali bozulur veya herhangi başka bir sebepten dolayı bunu iki liraya da getirebilir. Bunu bilmek mümkün değil. Zaten derdim de o değil yani benim. Ben size bir gerçeği anlatıyorum. Alternatif yatırımla kıyasladım, olmamış diyorum. Gerisi size kalmış. Alırsın, satarsın, tutarsın. Senin sorunun, kar da senin, zarar da senin. Arkadaşlar emek harcıyoruz. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Altına yorumlar yazın. İletişimde bulunun. Ve kanala abone olun. Bildirimleri açın ki bu videolar size erkenden ulaşsın arkadaşlar. Yani sizin için de söylüyorum. Bak siz görüyorsunuz. Gidin bakın çektiğimiz videolara ve hisselerin durumlarına bakın yani.
Eğer başarı oranımız yüzde seksen değilse bu kanalı izlemeyin. Ama yüzde seksen isabetli kararlar veriyorsak o zaman demek ki neymiş? Sizin burada e, pozisyon almanız lazım. Hemen videodan gelir gelmez öncelikli olmanız lazım. Onun için kanala abone olmanız lazım ve onun için bildirimleri açmanız lazım. Arkadaşlar bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.